Şimdi İsrail meselesinde Türkiye'yi günahlandırıyorlar. Diyorlar ki Türkiye Filistin'e çok kafasını gömüyor. Halbuki bu Filistinliler bizim tarihsel düşmanımız. Türkiye'nin Filistin meselesine bu kadar angaje olması doğru değil diyorlar. Yaklaşım bu. Diyorlardı ki Filistinliler tarih boyunca Türklerin karşısında olmuş, Osmanlı'ya ihanet etmiş, Ermeniler destek olmuş. Eyvallah, kabul ediyorum, bu eleştiri haklı bir eleştiri. E peki ve kardeşim e bugün aynı şeyi Netanyahu söylediği zaman niye çıtınız çıkmıyor? Ben buradaki çifte standarta dikkat çekmeye çalışıyorum hocam. Bu Azerbaycan matbuatı için de geçerli, Azerbaycan hakimiyeti için de geçerli. Ya Azerbaycan'dan bir Allah'ın kulunun çıkıp da İsrail'i pislemesini göremedik ya. Bu Ermeni son, şey Netanyahu'nun çıkışına göre, son çıkışına göre, sözde Ermeni soykırımı olmuştur demesine göre pisleyen bir tane Allah rızası için adam göremedik hocam.
Göremezsiniz de.
O kadar büyük bir şey mi bu?
İşte bunun səbəbini siz nədə görürsünüz Mustafa Bey?
Ben bunun sebebini çifte standart olarak görüyorum. İsrail söz konusu olunca akarsular duruyor.
Hə, Ramin bəy.
İsrail söz konusu olunca demokrasi askıya alınıyor. İsrail söz konusu olunca Türkiye kardeşliği bile unutuluyor. Bak ne diyor? Geçen sene e, Herzog'un uçağını Türkiye izin vermedi şeyden geçmesine, Türkiye hava sahasından. Biliyorsunuz Bakü'ye inecekti. Ya Azerbaycan matbuatında Türkiye yerden yere vuruldu. Bize büyük hürmetsizliktir kardeş dediğimiz şeyler bizim e, konağımızı e, izin vermedi diye büyük şeyler çık, manşetler atıldı. Biz bunlara şahit olduk. E bugün adam diyor ki Ermeni soykırımı vardır. Çıt yok. Buna şimdi biz itiraz etmeyeceğiz mi? Bunu gündeme getirmeyeceğiz mi?
Mustafa Bey, bu məsələlərin doxsanıncı ildən sonra Azərbaycan müstəqillik qazanıb, ondan sonraki problemlərin kökündə müəyyən siyasi məsələlər olduğu kimi Türkiyənin də günahı az deyil.
Bu Ermeni meselesi Türkiye'nin meselesi mi sadece?
Türk dünyasının məsələsi.
E onu söylüyoruz işte.
Ben de şimdi onu söylüyorum ki burada tek günahkar Türkiye. Türkiye zamanında adım atsaydı, nəinki Azərbaycan, tüm Türkiye, Türk dünyasındaki halkların, yəni hazırda müstəqil dövlət olmuş dövlətlərin mətbuatına, iqtisadiyyatına, siyasətinə girmiş olsaydı, bugün Türkiyə bunun əzabını çəkməzdi. Azərbaycanın kaç tane bakanlığı var? Hepsinde İsrail'e bağlı insanlar bakanlıkta çalışıyorlar. Mühüm vəzifələrdə çalışırlar. Məsələ odur.
Bak Ramin kardeşim, ben tutup da İsrail'e savaş açsınlar falan demiyorum bak Azerbaycan. Ya diyorum ki Paşinyan Bey'e çıkmış demiş ki e, Paşinyan bile çıkıp diyor ki bu bizim bizim çıkarımıza göre konuşmuyor bu adam demişken Azerbaycan Allah'ın kulunun çıkıp da bu konuda bir kelam etmemesi benim kanıma dokundu.
Hayır, ben de onu demiyorum.
Mesele bu.